Gördüğümüz kıyılar Finike sahil şeridi. Ama biz şu an neredeyiz? Kumluca Mavikent'teyiz. Kumluca Mavikent'te dört yüz on beş metrekare müstakil tapulu imarlı arsamızın içerisindeyiz. sıfır otuz sıfır doksan üç kat imarlı burası. Yaklaşık dört yüz metrekare inşaat alanı var. Kumluca Finike Ova'yı komple yukarıdan görüyor. Etrafında lüks villalar var. Bunlar haftalık günlük kiraya veriliyor. Burada elektrik, su altyapısı mevcut. Kanalizasyon kapağı şurada. Kanalizasyon da mevcut. E, harfiyatı yapılmış vaziyette. Zemin kattan deniz görüyor. Üst katları daha fazla görecektir. Etraf üst taraflar hep orman. Buradan burası Adrasan yolu. Adrasan Karayöz'e bağlanan yol. O yüzden şu an mevcut denize Mavikent sahile bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Ee, Adrasan sekiz on kilometre, diğer ee, Karaöz altı yedi kilometre mesafede. Dünya ünlü plajlara kısa sürede buradan ulaşabilirsiniz. Kumluca Mavikent. Yerleşim yerleri burada. Market vesaire, ee, sağlık ocağı, eczane hepsi yürüme mesafesinde burada. Toplu ulaşım da mevcut. altı tane iki artı bir, dokuz tane bir artı bir veya iki yüz elli metrekare iki tane villa yapmak buraya mümkün. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.